Selamlar herkese, ben İbrahim Ethem Afacan. Açılış notlarına hoş geldiniz. Hemen bültenle başlayalım. Bugün e, gönderdiğimiz bültende neler var? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Salı günü açıklanan TÜFE'nin ardından fiyat gerçekleşmeleri raporunu yayınladı. Raporda gıda ve enerjideki normalleşmeye vurgu yapılsa da enflasyonun ana eğiliminde bir değişim olmadığının altı çizildi. Bu ifade yani açıkçası faiz indirimi için erken olduğunun mesajını veriyor. Dayanıklı tüketimde fena olmayan sonuçlar geldi. Geçen seneki düşük ihracat bazı bu seneki rakamları daha olumlu gösteriyor. Yani geçtiğimiz senenin aynı döneminde ihracat biraz daha düşük olduğu için şu an için daha olumlu gözüküyor. İç pazar stabil, stabilize oluyor. Üretim artışları önümüzdeki döneme yönelik umut yeşertiyor şeklinde paylaşmışız. OPEC artı ülkeleri düşen petrol fiyatlarının ardından üretimi arttırmak için acele etmeyecek. Ee, burada biliyorsunuz petrolde arz kısıntılarından sonra Brent petrolde ciddi dalgalanmalar olmuştu bununla alakalı spekülasyonlar üzerine. Üretim artışı Ekim'de planlanıyordu. Bu, bu arada Brent petrol son bir buçuk yılın en düşük seviyelerine geldi. Belki yani burada arz, arzın artması belki Ekim değil de önümüz daha ileriki aylarda olabilir mesajı verildi. Türkiye ve Mısır arasında yeni bir dönem başlıyor. Mısır Cumhurbaşkanı Sisi dün Türkiye'deydi. İlişkiler on bir yılın ardından tekrardan tesis ediliyor. Bugün önemli bir gündem var. Orta vadeli program açıklanacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz açıklayacak ve bu toplantıya Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de katılacak. Onun dışında bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası haftalık para ve banka istatistiklerini paylaşacak. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu haftalık bankacılık sektörü verilerini açıklayacak. Ayrıca e, Gürsel Turizm, Polisan Holding ve Kalekim'in e, ikinci çeyrek finansal sonuçlarını açıklaması bekleniyor. Belki burada ajandamızda da bunlar vardır. Evet, bakın Gürsel Finan, Gürsel e, Turizm'in, Polisan Holding'in ve Kalekim'in bugün finansalları bekleniyor. Özata Denizcilik yeni halka arzlardan ilk işlem günü bugün olacak ve Kontrolmatik'te küçük bir temettü dağıtımı olacak. Şimdi hemen şirket haberlerine bakalım. Şirket haberlerinde önemli haberlerimiz var mı?
Tabii yine pay geri alımları var sıklıkla. Onun dışında dün seans sonundan itibaren e, bunları okumuştuk dün biliyorsunuz A S K O'yu falan. Pay geri alımlarıyla başlayalım. İzdemir Enerji, İzmir Demir Çelik paylarında geri alımlar yapıyor. Biliyorsunuz bağlı şirketler bu şekilde de yapabiliyor yani geri, yapılabiliyor yani geri alımlar. Bağlı şirketlerde, bağlı ortaklıklarda yapabiliyor. İzdemir Enerji beş elli beş beş altmış fiyat aralığından bir buçuk milyon adet İzmir Demir Çelik payı almış. Bu işlemle birlikte sahip olunan İzmir Demir Çelik paylarının toplam sayısı kırk altı milyon doksan sekiz bin dokuz adede ve bu payların sermaye oranı yüzde üç virgül sıfır yediye ulaşmış. İzmir, e, İzdemir Enerji'nin İzmir Demir Çelik paylarındaki e, oranı. Onun devamında hemen şöyle geçelim. Evet, Ebebek ziyaretçi sayılarını paylaştı. Ağustos ayında mağazaların ziyaretçi sayısı dört milyon yüz on altı bin dokuz yüz yetmiş üç olarak gerçekleşti. Geçtiğimiz yılla kıyaslıyorlar biliyorsunuz bu ziyaretçi sayılarını. Geçtiğimiz yılın aynı ayında üç milyon dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz on dörtmüş. Aynı dönemde internet sitesi ziyaretçi sayısı da on milyon dört yüz elli yedi bin dokuz yüz altmış dört olmuş. Geçtiğimiz sene ama internet e, sitesi ziyaretçi sayısı biraz daha fazlaymış bakın. iki bin on üçün Ağustos ayında on milyon altı yüz doksan üç bin yedi yüz elli birmiş. E, bunu da bu şekilde paylaşmışlar. Yani fizik, fiziki ziyaretçi sayısı artarken geçtiğimiz yılın Ağustos ayına göre internet sitesi ziyaretçi sayısı azalmış. Frigo'da bir pay geri alımı yapıldı. Bu sabah paylaşıldı. Dünün geri alımına ilişkin. yedi otuz beş yedi kırk fiyat aralığından elli bin adet pay geri alındı. Bu işlemle birlikte geri alınan payların sayısı beş yüz bin adede ve bu payların sermaye oranı da yüzde sıfır virgül sıfır sıfır üçe e, ulaşmış. Evet, Metur yine pay geri alımı e, paylaştı. on altı elli bir on altı seksen beş fiyat aralığından elli altı bin adet pay geri alınmış ve bu işlemle birlikte şirketin sahip olduğu payların sayısı yedi yüz otuz bin adede ulaşmış. Bu payların sermaye oranı da yüzde sıfır virgül altmış yedi olmuş. Emlak Konut e, Muğla Milas Meşelik birinci oturum sonucunu paylaştı dün. O da e, son dönemde biliyorsunuz oldukça hareketli emlak konut hisseleri. Muğla e, Milas Meşelik arsa satışı karşılığı gelir paylaşım projesi ihalesinin ilk oturumu gerçekleştirildi. Söz konusu ihalenin ön yeterlilik aşamasına yirmi üç firma katılmış. Bununla alakalı bilgi vermişler. Paseo yatırımcılarına ilişkin bir bilgilendirme notu düştü KAP'a. Dedi ki Bilecik'te kurulu yerli çimento üreticisi bir şirketin torbalanmış çimento mamullerinin Sırbistan'a demiryolu ile taşınması faaliyetlerine başlanmış. Bu taşımaların hacminin aylık yirmi beş bin ton, yıllık üç yüz bin ton olacak şekilde gerçekleştirilmesi planlanıyormuş. Pasifik Evrasya e, Lojistik e, bu bildirimi paylaşmış.
Platform Turizm yeni iş ilişkisi paylaşmış. Zeytin, Zeytinburnu Belediyesi tarafından düzenlenen ve şirket uhdesinde kalan ihaleye ilişkin elli altı milyon yedi yüz seksen dört bin dokuz yüz yetmiş beş T L artı K D V bedel üzerinden sözleşme imzalandığını bildirmişler. Onun dışında geri alımlar Rubenis'te var. otuz iki yirmi altı otuz üç seksen iki fiyat aralığından yüz kırk sekiz bin adet pay geri alınmış. Bu işlemle birlikte geri alınan payların toplam sayısı altı yüz on iki bin yirmi iki adede ve bu payların sermaye oranı da yüzde sıfır virgül seksen ikiye ulaşmış Rubenis'te pay geri alımları. Biliyorsunuz pay geri alımları sayfasına Fintables'ın geri alımlar sekmesinden de takip edebilirsiniz. Muhtemelen önümüzdeki hafta yapacağımız bu açılış notları ve kapanış notlarında orada örneklerde göstermeye çalışacağız. Ee, yavaş yavaş sitede de bu aktardığımız haberlerin dönüşümlerini göreceğiz. Devamında Vertu'da bir pay alım var. Veriso Holding, Verusa Türk Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı payları ile ilgili olarak kırk iki otuz kırk iki elli fiyat aralığından yirmi iki bin altı yüz kırk sekiz adet e, pay alımı gerçekleştirmiş. Bu işlemle birlikte Verusa Türk Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı A Ş sermayesindeki paylar yüzde altmış iki virgül yirmi bir sınırına ulaşmış. Biliyorsunuz böyle geri alımlar dışında şirketler bağlı ortaklıklarında pay sahipliğini de arttırabiliyorlar. E, bu da Veriso Holding'in yani Verus'un Vertu'daki e, payını arttırdığına ilişkin bir bildirimdi. Evet, Viop otuzun dokuz yirmi beş eşleşmesi ekranda görüyorsunuz şurada sıfır, artı sıfır on bir olarak gerçekleşti. Hemen pay vadelilere bakalım. Önemli bir hareket var mı diye baktığımızda e, <clears throat> Vakıfbank artı sıfır otuz üç, Tüpraş artı yirmi, artı sıfır yirmi, e, T S K B artı sıfır on altı, Sasa artı sıfır kırk görüyoruz Sasa'yı, Şişe artı sıfır otuz. Yani aslında çok öne çıkan e, bir burada pozitif ayrışan bir senet yok. En pozitif ayrışan herhalde e, Çimsa artı sıfır altmış dört ile. E, aynı şekilde negatif tarafta da çok ciddi negatif ayrışan yok. Pardon, gübre fabrikalarıymış pozitif ayrışan, en pozitif ayrışan artı sıfır yetmiş bir ile. Onun dışında Kozal artı sıfır elli bir ve aslında e, yatay bir açılış oldu desek Viop'ta yanlış olmaz ama en azından hafif pozitif bir e, yataylık bu. E, onu da aktarmış olalım Viop otuzun dokuz yirmi beş eşleşmesine. Onun dışında bugün e, açılış notlarında şey ajandamızda başka neler var? Bunları da çok kısaca e, açıklayalım ve sonrasında programımızı bitirelim bugünlük. E, saat on beş otuzda işsizlik haklarından e, yararlanma başvuruları. Biliyorsunuz istihdamla alakalı farklı sektör temsilcileri açıklamalar yapıyorlar son dönemde. İşte istihdam kaybı var belli sektörlerde diye. O yüzden bu tarz veriler biraz daha yakından takip ediliyor son zamanlarda. Onu da e, bildirelim. Hizmet satın alma müdürleri endeksi var. P M I e, burada, bu da Ağustos P M I'yi açıklanacak on altı kırk beşte. Onun dışında I C M imalat dışı satın alma müdürleri endeksi P M I Ağustos, e, Ağustos'u e, on yedide açıklanacak ve on sekizde de Enerji Bilgisi İdaresi ham petrol stokları açıklanacak. Bugün e, bir de evet Özata Denizcilik'in ilk, ilk işlem günü, bir de Cem Zeytin'in halka arz sonuçları dün açıklanmıştı. Orada da katılım dört yüz kırk dokuz bin kişiyle e, sınırlı oldu. Onu da bildirelim. Biliyorsunuz son halka arzlarda, yani son beş altı halka arza baktığımızda e, üç yüz elli bin ile altı yüz bin arasında gidip gelen katılımcı sayıları var. Yani aslında kemik bir kitle olduğunu görüyoruz yani halka arzda üç yüz elli dört yüz bin dolayında. Ya ben her tür halka arza katılırım, ben halka arz yatırımcısıyım diyen bir üç yüz bin üç yüz elli bin kişi var Türkiye'de. Bunu gözlemliyoruz. Ama tabii e, gelen halka arzların sektörlerine, işte piyasa değerlerine, rasyoları biliyorsunuz artık daha fazla tartışılıyor. E, halka arzların finansal okuryazarlık arttı, arttıkça onlara göre tabii ki talep değişebiliyor. Fiili dolaşımdaki pay adedine be-, göre bile, e, bu talep değişebiliyor. Yani pay adedi düşük olsun diyenler var, işte orta büyüklükte olsun diyenler var. Bunlara da yatırımcılar önem veriyorlar ve halka arzlarda bu şekilde, e, sonuçlanıyor. Bugün Özata Denizciliğin ilk işlem günü ve biliyorsunuz yeni özelliğimiz payların el değiştirme oranını da bugün gözlemleyebileceğiz Özata Denizcilik'te diyerek bitirelim. Akşam on sekiz çeyrekte kapanış notlarıyla görüşmek üzere.